Daha önce hiç YouTube çalışanlarının YouTube kanalı açıp içerik paylaştığını düşündünüz mü? YouTube algoritmasını tamamen bilen bu işin içinde olan bu kişilerin YouTube kanallarında hangi içerikler var? Algoritmayı ve insanların hangi içerikte daha fazla yoğunlaştığını bilen bu insanlar YouTube kanallarına ne gibi içerikler yüklüyor? Eminim siz de kendinize şöyle bir şey demişsinizdir. Eğer ben YouTube'da bir çalışan olsaydım kanallarımı çok fazla büyütürdüm. E zaten insanların ne istediğini, nelerden hoşlandığını biliyorum. Neden ben de bu işi yapmıyorum? Fakat arkadaşlar video içerisinde görecekleriniz eminim ki birçoğunuzda şok etkisi bırakacak. Çünkü YouTube çalışanları sandığınızın aksine hiç de böyle bir plan veya düşüncede videolarını kendi kanallarında paylaşmıyorlar. Aksine normal bir insandan bile daha az, hatta hiç izlenmeleri yok bile diyebilirim. Dilerseniz YouTube çalışanlarının kanallarında ne var ne yok diye bir bakalım. Arkadaşlar dilerseniz Bradley Okamoto ile başlayalım. Bu adam ne iş yapıyor YouTube'da? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bu adam YouTube T V, N F L pazar bileti entegreme pazarlama lideri. Görmüş olduğunuz gibi Bradley Okamoto. LinkedIn'den de baktığımızda adamın yüzünün bu olduğunu görüyorsunuz. YouTube'a geldiğimizde ise tekrardan aynı adam. Adamın paylaştığı içeriklere bakıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi adam müzikle uğraşıyormuş. İzlenmelerine bakarsanız on altı, on bir, otuz bir, on dört, otuz dokuz vesaire diye gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi burayı bildiğiniz arşiv gibi kullanıyorlar. Herhangi bir ünlü olma çabası vesaire bile yok. Yani adam iki bin yedide katılmış görmüş olduğunuz gibi. Hatta bir tane on ay önceki videosunu açalım. Yani görmüş olduğunuz gibi kısacası takılıyorlar. Herhangi bir konusu yok, bir şeysi yok. Sadece arşiv gibi kullanıyor. Arkadaşlar şimdi de Ezra Brettler'a geçtik. Bu adamın YouTube'daki işi de baktığımızda haber içeriği ortaklığında çalışıyormuş. Görmüş olduğunuz gibi YouTube kanalı on dokuz abone ve yedi videosu var. Bu adam Ocak iki bin sekizde katılmış YouTube'a ve görmüş olduğunuz gibi on dokuz abonesi olmasına rağmen bu adamda doğrulama işareti var, doğrulanmış işareti var. Bunu doğrulamak için de görmüş olduğunuz gibi profil fotoğrafları aynı ve adamda zaten YouTube tagi de var burada görmüş olduğunuz gibi aynı kişi. Bu adamın videolarına da baktığımızda görmüş olduğunuz gibi golf olsun, ondan sonra Amerikan futbolu olsun vesaire tribünde yer aldığı anları paylaşmış on yıl, sekiz önce, dokuz yıl önce, altı yıl önce de arkadaşlar bir adamın kampta yaşam mücadelesini anlattığı bir şeyi paylaşmış altı yıl önce. Onun dışında shortslarında da şelaleler, doğa manzaraları gibi şeyleri var. Canlı yayınları yok. E, playlistlerinde de Boston Sports Moments Recorded Live paylaştığı canlı Boston Sports anlarını şey yapmış, koymuş. Holocaust'ta hayatta kalan Birinin videosunu almış arkadaşlar. Onu paylaşmış. Ezra Brettler da bu şekilde arkadaşlar. Bu adam ne iş yapıyor tekrardan hatırlayalım. Haber içeriği ortaklığında çalışıyormuş. California, U S A'de. Bu adamın da videoları böyle. Toplamda arkadaşlar dört bin izlenmesi var. Evet arkadaşlar, bir diğer YouTube'da çalışan e, arkadaşımız Trashawn Brent. E, bunun YouTube'daki işi YouTube Shorts tasarım programı yöneticisi. Öncelikle arkadaşlar LinkedIn hesabına bir bakalım. Bunun da YouTube'da çalıştığı gözüküyor ve e, tipi bu şekilde. YouTube kanalına geldiğimizde ise herhangi bir abonesi yok. iki bin yirmi Ocak otuz birde görmüş olduğunuz gibi kanalını açmış. Playlistlerinde de arkadaşlar böyle büyük ihtimal en fazla nasıl söyleyeyim dinlenen şarkılar mı, kendi dinlediği şarkıları mı ne, onları paylaşmış. Yani bunun dışında yine tekrardan herhangi bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi bomboş. Bomboş yani. YouTube'da çalışan birinin bizler video atmasını vesaire bekleriz. Yüksek aboneli falan olmasını bekleriz. Mesela görmüş olduğunuz gibi bu kişi dediğim gibi YouTube Short tasarım programı yöneticisi bakın. Yani YouTube Shorts'lardan ne kadar abone geldiğini, ne kadar izlenmeler geldiğini siz biliyorsunuz. Ya ona rağmen Shorts videosu vesaire atmamış. Sadece bir tane playlisti var yirmi videodan oluşan. O kadar. Evet arkadaşlar, şimdi de Taewan An ile beraberiz. Bu adamın işi neymiş? YouTube alışveriş C R'de kullanıcı deneyimi başkanıymış. Bu adamın öncelikle arkadaşlar bir LinkedIn hesabına bakalım. Bu adamın tipi de bu şekilde. Zaten YouTube şeyi var. Adam bayağı bir yerde yetkili birisi. YouTube kanalını zar zor buldum açıkçası söylemek gerekirse. Tam olarak kanalın bu olduğunu söyleyemem. Yani emin bir şekilde söyleyemem. Fakat Taewan An vesaire yazdığınızda çıkmıyor yani kolay kolay. Ben de playlistlerinden buldum. Zaten görmüş olduğunuz gibi adam işte Google eventlerini vesaire büyük ihtimal kendi içinde yer aldığı şeyleri vesaire playlist yapıp paylaşmış. Müzik var işte falan filanlar var. Motivation var. Work hard falan filan. Tam bir N P C işi. Görmüş olduğunuz gibi kendi dilinde de playlistler yapmış. Bu kadar yani. Adamın üç, altı, sekiz tane playlisti var. iki bin on beşte katılmış. June yirmi yedide. Bu kadar yani. Hemen arkadaşlar zaman kaybetmeden bir diğerine bakalım. Tanaya Kasavana ile beraberiz. Bu da arkadaşlar neymiş? Ürün pazarlama direktörüymüş. Hemen LinkedIn'e gidiyoruz ve destekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kadının yüzü bu şekilde. Peki YouTube kanalında ne içerikleri paylaşmış? Hemen bakıyoruz. Tanaya Kasavana. iki abonesi var, iki videosu var. iki bin on beşte Mart'ta, Mart yirmi üçte girmiş. İki videosu da dansla alakalı. sekiz yıl önce atmış. Öbürünü de sekiz yıl önce atmış. Videoları bu şekilde, tekrardan herhangi bir farklı içeriği yok. Bu şekilde yani. Şimdi de Mario Anima ile beraberiz. Mario Anima'nın YouTube'daki görevi neymiş? Bakıyoruz. Kıdemli ürün müdürü X R yazıyor. Kaliforniya, Amerika. LinkedIn'den baktığımızda yani şöyle bir profil fotoğrafıyla karşı karşıyayız. Adam mı kadın mı ben de çözemedim arkadaşlar. Fakat Senior Product Manager yani. Tipini gördünüz. Yana yatmış bir saç, gözlük, burun var.
Kaşları var. Buna dikkat edin çünkü bu kanalda da gördüğünüzde şöyle gösterirsem deminki özelliklere uyuyor. Peki Mario Anima'nın kanalı kaçta açılmış? iki bin altıda Mart yirmide açılmış. İçeriklerine bakalım. İçeriklerine bakıyoruz. En son bir yıl önce video attığını görüyoruz burada konserden. Onun dışında garip garip videolar var açıkçası. on sekiz yıl önce video atmış görmüş olduğunuz gibi. Shortsları var mı? Shortsları da var. Ve shortsları görmüş olduğumuz gibi izlenmemiş. Canlı yayınları da varmış. Oyun vesaire oynuyormuş. Onun dışında playlistlerine bakıyoruz. Cyberpunk'la alakalı var. Dead by Daylight'la alakalı var. Build'lerle yani inşaatla alakalı bir şeyler yapmış. Çocuk dizileri, filmleriyle alakalı bir tane video var. Burada da kuklalarla alakalı bir tane playlisti var. yüz yetmiş dokuz tane abonesi var. kırk sekiz videosu var arkadaşlar. Tekrardan burada da göstermek gerekirse yani YouTube'da, Google'da, Meebo'da, Yahoo'da birçok yetkisi mevcut bu kişinin. Anthony Liwanag ile beraberiz. Bunun işi neymiş? Liderlik, strateji ve operasyonlar. LinkedIn profiline baktığımızda Anthony Liwanag. Tipi bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi YouTube vesaire. Ve bu tipi aklınızda tutun. Şimdi buraya geleceğiz. Bir yıl önce atmış. Tesadüf mü bilmiyorum ama hani yüz hatları, burnu vesaire büyüklüğü açısından ben benzediğini düşünüyorum arkadaşlar bir tık. Bu arkadaşa bakabiliriz. Onun dışında Anthony Liwanag'la alakalı bakıyoruz şöyle. Hadi bu çocukluğu olsun diyelim. Ya bu kadar küçük bir çocuk değildir diye umuyorum. Onun dışında bakalım başka bir kanal vesaire var mı? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bu değil, bunlar da değil. Bunlar zaten olamaz. Arkadaşlar ben bu adamı ona benzettim yani. Bir bakarsanız göz yapısı, ağız yapısı, diş yapısı vesaire buna benziyor. Benim kanaatime göre özellikle burnu gerçekten benziyor arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi Anthony Liwanag iki bin on dokuz Şubat on ikide girmiş. YouTube'a otuz yedi abonesi var. Bir tane de videosu var. Toplam dört izlenmesi var arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, belli araştırmalar, vakitleri harcamanın sonucunda bunları edinebildim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesi için takipte kalın. İyi günler diliyorum.